Tabii büyüdükçe işlerin e, bir ucuna da biz tutmaya başladık.
Hı hı. Hı hı. Hâlâ devam ediyor mu çiftçilik?
Çiftçilik artık bitti.
Hı.
Babam rahmetli oldu.
Hı hı.
E, tarlalar dağıldı.
Hı hı.
Şimdi çiftçilik şey yapmıyoruz artık.
Evet, eee, üzüm bağları falan var mıydı öyle ondan sonra?
Evet, bağ, bağımız vardı. Bu Antalya Burdur Karayolu üzerinde bağımız vardı.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Yazlar o bağa göçerdik.
Hı. Evet, yazın göçme olayı.
Yaz, oralar çok tenhaydı o yıllarda.
Hı hı. Hı hı.
bin dokuz yüz seksenlerden itibaren e, Bucak aşağıya doğru gelişmeye başladı.
Eee Hı hı. Hı hı.
Yani her zaman gelişti de daha hızlı bir gelişmeye başladı.
Hı. Hı. Evet.
Oralar şimdi şehrin içinde kaldı ama biz e, bizim o göçtüğümüz yıllarda yazın orada dururduk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İlkbaharın diyelim ki Mayıs ayında, Mayıs'ın başında falan oraya göçerdik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonbaharda Ekim ayına kadar, Ekim'in sonuna kadar orada dururduk.
Hı hı.
Bu arada biz yaya olarak Cumhuriyet İlkokulu'na giderdik.
Hı hı. Ah. Evet, eee, hı.
Tahminen e, ben üç buçuk kilometre falan tahmin ediyorum.
Hı hı. Evet. Ayak ayakkabıcı yaklaşık iki üç tane falandır herhâlde, değil mi yani?
Yaya, yaya olarak gider gelir.
Eee, o yıllarda ayakkabıcı, eee, fazla var mıydı? Heh.
Ayakkabıcı vardı tabii, lastik ayakkabı satılırdı.
Hıh. Hıh. Satılıyor. Topal Hafız var mıydı?
Topar Hafız vardı.
Hı.
Ondan sonra Ali Demirezen vardı benim hatırlayıverdiğim ayakkabıcılar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, tabii biz küçük çocuk olduğumuz için fazla pazara falan da gitmezdik.
<unintelligible> Hı. Hı hı.
Hatırladıklarım bunlar yani.
Berber mesela fazla var mıydı? Ben de Hıh, berber çoktu.
Berber çoktu. Berber çoktu.
Hımm.
Çok, berber çok.
Evet, eee, peki, eee, oradan, eee, şeye, eee, geçsek, yani bu kent müzesi ondan sonra, eee, Bucak, eee, içerisinde.
He.
Evet, eee, o fikir nereden doğdu?
Şimdi biz öyle, ben şahsen arkadaşlarımla, öğretmen arkadaşlarımla beraber böyle bir müzenin açılması taraftarıydım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Artık e, bizden kuşaklara aktarmak, yani bizim kültürümüz değişiyor.
Bizden sonraki kuşaklara. Hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi teknoloji geliştikçe kültürü değişime uğruyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Eski kullandığımız e, ev içi araçlar, efendim e, tarla araçları, arazi araçları, ondan sonra ev dışı araçlar hepsi değişiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve ama bu eskiler e,
Hı hı.